Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Neyse hemen dükkana girelim arkadaşlar. Burada Kuromi şey var. Aa, Kuromi gömlek. Gömlek mi lan bu? Tişört lan. Gerçek hayranlar için. Evet, alalım bunu. Çok güzel. Bir de Kuromi sırt çantası varmış. PKX'de okulunda kullan. Yo, ben okulda mıyım, kullanmam. Neyse. Başka? Bunlar geri gelmiş. Bunlar var. Eski premium biletinden kalma bunlar. <clears throat> Alacak bir şey. Gelen alacak bir şey bilmiyorum ya, var mı? Bunlar aşırı gereksiz bu arada. Ha, dur bu. Ha, yok. Sihirli kanatlar. Aslında güzel olabilir. Ben alayım bunu. Elmasa da kıyıyorum ama. Şunları ben bir alayım hele. Kullanmam pek ama dursun yine de. Hesapta. Yani yan şapka gibi bir şey var. Onu verseler. E bu mu? Aynen bu. Neyse alalım. Ben bunu bekliyorum. Ne zamandan beri bunu bekliyorum. Hı. Aa. Bu gelmiş. Başka ne var? Başka da bir şey yok gibi. Neyse şey yapalım. Şu aldığımız Kuromi şeyini bu. Bununla bunu kullanarak kombin yapalım.
Böyle bir kombine oldu arkadaşlar. Böyle. Umarım video beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğen.